Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk çağla yeşili bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. İki sıra halinde yapılan bir oya yapacağım bugün bu yazmama. Ee, yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı size yakından göstereyim. Tığlama ile ilgili aklınıza takılan ne varsa YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoda bulup izleyebilirsiniz. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Yazmamın kenarını tığlarken yazmamla aynı renkte Altın Başak iki numara yeşil ip kullandım. Ee, yeşil ipim bu. Oyamın ilk sırasını bu ipimle yapacağım. İkinci sırasında yine Altın Başak marka doksan bir numara pembe ipimi kullanıyorum. Ee, iki sırada hazır olan kolay bir model yapacağız bugün. Zor olmayan bir model. Hanımların şikayet ettiği, nasıl düzgün başlayacakları konusunda tereddüt ettikleri bir modeldi. İnşallah sizin de işinize yarar ve, e, başlarsınız. E, ben modelimi yaparken yirmi iki numara bir tığ tercih ediyorum. Siz dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Eliniz hangisine alışkınsa diyelim. Hemen yeşil ipimle örneğimi başlamak istiyorum. Bu modeli yaparken arkadaşlar, çimende yazmamızın ters yüzünden başlıyoruz. Ters yüzünden yapacağız ama modelimiz düz yöne, düz şekilde, düzgün şekilde düşecek. Ona göre yazmanızın ters tarafından başlayın. Şu anda benimkinin kıv-, kıvırdığım tarafı, yani içte kalacak olan ters tarafından ben de başlıyorum. Düz yönü şu taraf, şöyle göstereyim. Düz olan kısım. Hemen başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. İki zincirle yazmanızı tığlarsanız verdiğim sayılar sizin de yazmanıza tam uyar ve aynı sonucu elde edersiniz. İlmeğimi oluşturdum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Biraz yakınlaştırayım. Burada şöyle iki tığ battı kadar çok uzun olmayan bir örümcek yaparak başlıyorum. Örümceğimi yaptım. Geldim yazmama. Yazmamda tığ battının altından sık iğne ile örümceğimi tutturdum. Bu şekilde. Sonra ters yönden tutturdum. Sonra diğer tarafa döndüm. Örümceğimi şuradaki şu iki telinden sık iğne ile giriyorum. bir, yine sık iğne ile girdim. iki, üç, dört, beş, altı, şöyle düzelterek yapalım. yedi tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yedi tane sık iğne yaptık. Yine biraz önce yaptığımız büyüklükte bir örümcek yapalım. Örümceğimle örneğimin ters yönünü dönüyorum tekrar. Tığ battıda bir tane boşluk bıraktım. İkinci tığ battıdan Bu şekilde tutturdum. Şöyle oluyor tutturduğumuz zaman. Hemen düz tarafını döndüm örneğimin. Düz tarafta yine şu iki telden, üstte kalan iki telden sık iğne ile ipimi tutturdum. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci sık iğnemi yaptım. Şöyle yerleştirdiğimiz zaman daha muntazam oluyor arkadaşlar. Şöyle biraz düzeltelim. Yine örümceğimi yapıyorum. Yine örneğimin ters yönünü döndüm. Ters tarafta bir tane tığ battıda boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. Sık iğne ile tutturdum. Şöyle düz yönünü döndüm örneğimin. Şöyle üstte kalan iki telden sık iğne ile giriyorum. Buradaki sık iğne sayısını üç, dört, beş, altı, yediye tamamlıyorum. Yeniden yapalım. Yine biraz önce yaptığım gibi örümceğimi yapıyorum. Aynı boyda yapmaya çalışın ama çok birebir aynısı olması gibi de bir mecburiyet yok. Özellikle örümceklerim aynı boyda olmuyor diyenler hiç tereddüt etmesin. Bir süre sonra eliniz alışır. Örneğimin ters yönünü dönüyorum. Ters tarafta tığ battıda bir boşluk bıraktım. İkinciden giriyorum. Sık iğne ile tutturdum. Ön tarafını döndüm örneğimin. Şöyle üstteki iki telden tutturuyorum sık iğne ile. Üstüne devam ediyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Şöyle oldu, göstereyim arkadaşlar. Şu anda biraz düzensiz duruyor aslında. Çoğaldığı zaman daha güzel duracak. Hemen ben bunu hızlı bir şekilde arttırayım. Sonra üst kısmının yapımına geçelim. Oldukça güzel ve kolay. Hatta bir tane daha yapalım beraber. Örümceğimi yapıyorum yine. Diğer yönünü döndüm. Tığ battıda bir boşluk bıraktım. Şöyle ikinciden sık iğne ile tutturdum. Burada hemen şöyle üstte kalan iki telden, örümceğimin iki telinden giriyorum. Sık iğne ile ikinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi tane bu şekilde yaptık. Yine bir tane daha yapalım. Yapması çok kolay. Özellikle ilk sırası. İkinci sırası da kolay oluyor. Bu model bittiğinde çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Ütüye çok güzel gelen bir örnek. Yine sık iğne ile tutturdum. Tığ battıda bir tane atlatıp ikinci, ikincisinden üstte kalan iki telden örümceklerime giriyorum sık iğne ile. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle oldu. Bir tane daha yapalım.
Hemen geldim. Tığ battıda bir boşluk bırakıyorum. İkinciden girdim. Sık iğne ile tutturdum. Ön tarafta üstteki iki telden giriyorum. Sık iğne ile ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Yedi tane sık iğne yaptık. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. <clears throat> E, bu şekilde yazmamızın kenarını bir sıra dolanıyoruz. Ben şimdi bu kısmı biraz arttırayım. Daha sonra üst kısmını birlikte tamamlayalım. Ben ilk sıramı biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde ters yöne doğru gidiyor düzden baktığımız zaman. Ters tarafından yapmaya başladığımız için yazmamızın düz yönde böyle bir görüntü oluşturuyor. Yazmamızın kenarını böyle bir sıra dolanıyoruz. Şöyle de göstereyim arkadaşlar size. Ee, bittiği zaman, bu sırayı tamamladığımız zaman şöyle buradaki ilmeğimizi başladığımız yerde bir tane zincir çekerek başlamıştık. O bir tane zincirimizle birleştiriyoruz. Şöyle göstereyim. Ee, sonrasında e, ikinci sıra için başlayabiliriz. Şimdi ben ikinci sıraya tamamına devam etmeyeceğim için şurada bir tane zincir çekiyorum ve burada ipimi kesiyorum. İkinci sıraya şimdi başlayacağım arkadaşlar. Oyamızın ilk sırası bu şekildeydi. Ütüye çok güzel geliyor, çok rahat yapılıyor ve rahat kullanılan bir model. Hemen başlayalım. Pembe renkle yapacağım ben. Yazmam yeşil olduğu için ve düz renk olduğu için tüm renkleri uygulamak mümkündü. Ben pembeyi tercih ettim. Siz de kendi yazmanıza göre yapabilirsiniz. Şimdi geldik arkadaşlar burada. Şurada iki tel örümceğimiz var. Bu iki tel örümceğimizden sık iğne ile giriyorum. Bu şekilde. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirime tığda kalan ilmeği birinci ilmek olarak düşünüyorum. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim. Zincirimin altından geçtim, tuttuğum ipin içinden geçtim dört. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçtim beş. Zincirimin altından ipimin içinden altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmek attım on zincirin üzerine. Sonuna kadar geldik. Bu şekilde yaptık. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Yine kendi iki tel örümceğine şöyle göstereyim. Kendi biraz önce girdiğimiz iki telin altından sık iğne ile tutturuyorum. Bu şekilde bir tane üstüne zincir çektim. Hemen yandaki örümceğe geçiyorum. Şöyle yaptığım kısmı göstereceğim. Aynı örümceğe başladığımız yerden sık iğne ile birleştirdik. Bir tane zincir çekip yan tarafın yine üstteki iki telinden giriyoruz. Burada da biraz daha netleştirsek. Burada da yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Burada tığımda kalan ilmek birinci ilmeğim. Küçük tutmaya çalışıyorum burada. Şu tığıma geçirdiğim ilmekleri kısa yapmaya çalışıyorum. Çok uzun yaparsanız fıstıklar büyük olur ve üst üste durur arkadaşlar. Yine üçüncü ilmek, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi doldurdum on zincirime. Yine hepsini birden topluyorum. Daha sonra şeklini kaybetmemesi için düğümlüyorum ve yine kendi örümceğinin altından sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çektim. Bir yandaki örümceğin altından sık iğne ile tutturdum. Şöyle oldu arkadaşlar yaptığımız kısım. İki tane yaptık. Bu şekilde oldu. Tamamı bittiğinde çok düzgün, çok muntazam şekil alıyor. Şu anda ben sadece iki tane yaptım. Bunda bile zaten düzgün gittiği belli oldu. Bir tane daha yapacağım. Sonrasında kendim hızlıca tamamlayayım. Yine dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığımda kalan ilmeğin birinci ilmek. on zincirimin altından yirmi tane ilmek tığımın üstüne biriktiriyorum. Şu anda dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane yaptık. Hepsini birden topluyorum. Şeklini kaybetmemesi için mutlaka düğümlüyorum. Ve yine kendi örümceğinden sık iğne ile tutturup bir tane zincir çekiyorum. Böylece diğer örümcek bölümüne de sık iğne ile geçebiliyorum. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Fıstıklar ne eksik gelecek ne fazla gelecek. Kesinlikle marul olma durumu olmayacak. Şöyle göstereyim. Hemen hızlı bir şekilde ben, e, tüm sırayı tamamlayıp ütüleyip göstereceğim size. Ben örneğimin üzerini tamamladım arkadaşlar. İlk sıraya göre üzeri fıstık olduğu için biz birazcık daha oyalıyor ama bittiği zaman çok güzel bir görüntüsü oluyor. Şöyle göstereyim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim öncelikle. Ee, beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip ederek yakın plan fotoğraflarımdan yararlanabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.